Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda acı biber var. Acı biberden güzel bir atom mezesi yapacağız. Yapılışı oldukça kolay, birkaç dakika içinde hazırlanıyor ve çok güzel, lezzetli bir meze oluyor. Benim elimde sekiz on tane acı biber var. Oldukça kuru olduğu için ben biraz yumuşasın istediğim için sıcak suya koydum. Sıcak suda beklettim, biraz yumuşadılar. Sizin elinizdekiler böyle yumuşaksa ıslatmanıza gerek yok. Çünkü kuru olduğu zaman onu ıı, kızartırken iyice de kuruyor, böyle kağıt gibi bir şey oluyor. Onu önlemek için bir parça yumuşatıyorum ve e, bünyesindeki fazla suyu alıyorum. Hiç su kalmamacasına arkadaşlar bu aşamada iyice kurutalım. Görüyorsunuz artık iyice kurudular. Ve minik minik lokmalık doğruyorum. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşleriniz ve düşünceleriniz benim için çok önemli. Yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, tavayı ocağa alıyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve biberleri ekleyip ağır ateşte yavaş yavaş kızartıyorum. Bu aşamada altını kesinlikle hızlı açmayalım. Çünkü birdenbire kurur ve yanar. Öyle bir şey istemiyoruz. Ağır ateşte yavaş yavaş kızartalım. Yakmadan. Şu an çok güzel bir biber kokusu, kızarmış acı biber kokusu yayıldı arkadaşlar. Bu kokuyu duyalım. Yakmadan görüyorsunuz ağır ateşte yavaş yavaş çevire çevire kızartıyorum. Birkaç dakika yetiyor zaten. Evet, biberlerimiz kızardı. Yoğurt alıyorum. Süzme yoğurt olursa süzme yoğurtla da güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yoğurtla da oluyor. Ben biraz suyunu aldım. Ev yoğurdum benim. Ee, fazla suyunu aldım. Kalanını şöyle bir çırpıyorum güzelce. Bu aşamada sarımsak ekleyebilirsiniz. Ee, bizim evde pek sarımsak sevilmediği için sarımsak eklemiyorum. Ee, o seviyorsanız sarımsak ekleyebilirsiniz. Ve bir servis tabağına yoğurdu alıyorum. Üzerine de kızartmış olduğum biberleri alıyorum.
Acı biber seviyorsanız eğer bu tarif tam size göre arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, lezzetli bir meze tarifi. Tavayı tekrar ocağa aldım. Kısık ateşte şu anda. Bir yemek kaşığı kadar daha zeytinyağı ekledim. Bu aşamada tereyağı ekleyebilirsiniz seviyorsanız. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar da susam ekledim. Susam muazzam bir lezzet veriyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, birkaç saniye açık tuttum ve ocağı kapattım. Tavanın sıcaklığı zaten onları kızartmaya yetecek. Daha fazlası yakar. Ve kalan sosu mezemizin üzerine ekliyorum. Evet, yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.